Hepimiz çocukken oyunlar oynadık, değil mi? Peki ya o koşturmacalar, o saklambaçlar sadece birer eğlence değil de aslında öğrenmenin ve gelişmenin ta kendisi ise? İşte bugün oyun dediğimiz bu güçlü aracın arkasındaki bilimi, o gizli dünyayı birlikte keşfedeceğiz. Şöyle bir an durup düşünün, sizin oyununuz hangisiydi? Belki mahalle arasında saklambaç, belki ip atlamak. O anki heyecanı, o basit kuralları, arkadaşlarınızla kurduğunuz o görünmez bağı hatırladınız mı? İşte o anların aslında ne kadar derin anlamlar taşıdığını konuşacağız bugün. Çünkü şöyle bir gerçek var. O bize çok basit gelen oyunlar aslında gelecekteki zihnimizin, bedenimizin ve hatta sosyal becerilerimizin temellerini atıyordu. Oyun bizim sandığımızdan çok daha ciddi, çok daha güçlü bir gelişim aracı. Konunun ne kadar eskiye dayandığını anlamak için gelin tarihin en büyük düşünürlerinden bazılarına kulak verelim. Çünkü oyunun önemi öyle sonradan bulunmuş bir şey değil, antik filozoflardan beri üzerine kafa yorulan köklü bir fikir. Mesela bakın, 18. yüzyılda Jean-Jacques Rousseau o dönemki anlayışa adeta meydan okuyor. O zamanlar çocuklar küçük yetişkinler gibi görülürken Rousseau çıkıp diyor ki, hayır, oyun çocuğun doğasına en uygun, en temel öğrenme aracıdır. Bu, oyunu felsefi bir temele oturtan devrimci bir adımdı.
Sonra sahneye Jean Piaget gibi bilim insanları çıkıyor ve konuya bambaşka bir pencereden bakıyor. Piaget'e göre oyun zihinsel bir uyum süreci. Ne demek bu? Yani çocuk oyun yoluyla o karmaşık dış dünyayı alıyor ve kendi zihinsel kalıplarına, kendi anlayabileceği şekle sokuyor. Başka bir deyişle oyun beynimizin başarısız olmaktan korkmadan denemeler yapabildiği güvenli bir simülasyon alanı gibi.
Peki bizi içgüdüsel olarak oynamaya iten şey ne? Bu temel dürtüyü açıklamaya çalışan bazı klasik bilimsel teorilere bir göz atalım çünkü cevaplar oldukça ilginç. İşte size bilim dünyasını ikiye bölen klasik bir tartışma. Bir taraf diyor ki çocuklar içlerindeki fazla enerjiyi atmak için oynar. Gayet mantıklı. Ama sonra Maurice Lazarus çıkıyor ve tam tersini iddia ediyor. Hayır diyor, oyun yorulduktan sonra pilleri yeniden şarj etmek içindir. Bakın bu zıtlık bile tek başına oyunun ne kadar karmaşık bir olgu olduğunu bize gösteriyor. Genel resme baktığımızda teorilerin odağının zamanla nasıl değiştiğini net bir şekilde görebiliyoruz. 19. yüzyılın klasik teorileri oyunu daha çok biyolojik bir ihtiyaç olarak ele alırken 20. yüzyıla geldiğimizde Freud gibi isimlerle birlikte odak tamamen değişiyor. Artık oyunun duygusal dünyamızı ifade etme ve kişiliğimizi şekillendirme gücüne odaklanılıyor.
Oyun dediğimiz şey durduğu yerde durmuyor tabii. Biz büyüdükçe oyunlarımız da değişiyor, bizimle birlikte büyüyor, daha karmaşık, daha sofistike bir hale geliyor. Gelin bu evrime bir bakalım.
Özellikle 3 ila 6 yaş arasındaki o sihirli dönemde taklit oyunları inanılmaz kritik bir rol oynar. Hani bir çocuk kollarını iki yana açıp ben uçağım diye koşturur ya, ya da bir masalı canlandırır. İşte bu sadece bir oyun değil. Bu, o çocuğun sembolik düşüncesinin ve hayal gücünün ne kadar geliştiğinin en net kanıtı.
Gelelim fiziksel gelişimi doğrudan ateşleyen oyunlara. Bunlara aktif oyunlar diyoruz. Saklambaç, körebe, seksek gibi kas gücü, hız ve çeviklik gerektiren her şey bu kategoriye giriyor. Ama burada çok önemli bir ayrım var. Kaynaklara göre fiziksel bir efor gerektirmeyen dijital oyunlar maalesef bu kategoriye dahil edilmiyor. Peki tamam, oynuyoruz, gelişiyoruz da bunun çocuğun hayatındaki somut faydaları neler? Gelin şimdi madalyonun o yüzüne, yani oyunun gizli faydalarına bakalım.
Düzenli oynamanın faydaları gerçekten saymakla bitmiyor. Fiziksel tarafta obezite riskini azaltıyor, kemikleri, kasları güçlendiriyor. Ama belki de daha önemlisi sosyal tarafı. Oyun çocuklara işbirliğini, kurallara uymayı ve bir topluluğun parçası olmayı öğretiyor. Yani oyun hem bedenin hem de toplumun kaslarını geliştiriyor.
Ancak burada bir durup yaygın bir yanlışı düzeltmemiz lazım. Oyun her derde deva sihirli bir değnek mi? Pek sayılmaz.
Bu ayrım gerçekten çok önemli. Evet, oyun bir çocuğa sayısız beceri kazandırabilir, onu daha sağlıklı, daha sosyal yapabilir ama bir çocuğun içinde bulunduğu sosyoekonomik şartları, yani ailesinin gelirini, yaşadığı çevreyi tek başına değiştiremez. Bu güce sahip değil. Ve işte işin en pratik, en kullanışlı kısmı. Belli becerileri mi geliştirmek istiyorsunuz? Ona göre bir oyun seçebilirsiniz. Örneğin sürekli koşturmaca gerektiren hareketli tavşancık oyunu dayanıklılığı artırırken, ani tepkiler ve dikkat gerektiren tilki dışarı çık oyunu çabukluğu ve odaklanmayı geliştiriyor.
Peki bu kadar güçlü bir aracı bir eğitim ortamında, bir sınıfta en iyi kim kullanır? Cevap çok net, öğretmen. Ama rolü bizim alıştığımızdan birazcık farklı. Eğitsel oyun demek, haydi çocuklar oynayın bakalım demek değil. Arkasında bilinçli yapılandırılmış bir süreç var. 3 adımda düşünebiliriz bunu. Birincisi planlama, yani öğretmen hedefleri belirler. İkincisi oryantasyon, yani kuralları ve amacı çocuklara anlatır. Ve son olarak rehberlik, yani oyun sırasında süreci kolaylaştırır ve motive eder.
Ve işte geldik kilit noktaya. En önemli pedagojik ilke bu. Öğretmen, oyunun doğasındaki o özgürlüğü, o yaratıcılığı öldürmemek için katı bir otorite olmamalı. Amaç, oyunu yönetmek değil, oyunun akmasına yardımcı olmak. Yani bir kolaylaştırıcı olmak.
Nihayetinde en büyük karar ve sorumluluk öğretmenin omuzlarında. Neden mi? Çünkü hangi oyunun hangi derste, hangi amaca hizmet edeceğine karar verecek olan uzman odur. İşte doğru amaç için doğru oyunu seçmek, eğlenceyi gerçek bir eğitime dönüştüren o sihirli dokunuştur. Hadi şöyle bir toparlayalım, aklımızda ne kalmalı? Birincisi, oyun ciddi bir iştir. Hem felsefi temelleri hem de kanıtlanmış faydaları var. İkincisi, eğitimde kullanıldığında asıl amaç kazanmak değil, öğrenme sürecinin kendisidir. Ve son olarak bu süreçte öğretmenin rolü baskı kurmak değil, rehberlik etmektir.
Peki tüm bunlardan sonra geriye şu can alıcı soru kalıyor. Madem oyun bu kadar temel, bu kadar güçlü ve hayati bir ihtiyaç, bizim bu kadar planlı, programlı, yapılandırılmış dünyamızda ona hak ettiği yeri, o özgür alanı nasıl daha fazla açabiliriz? Bu sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.